DANLA BİLİÇ kimdir? Neslihan Damla Aktepe, 5 Ekim 1994 Kütahya'da doğan, bilinen ismiyle DANLA BİLİÇ, makyaj içerikli videolarıyla ve vloglarıyla tanınan Türk internet ünlüsü. Aktepe'nin internet üzerindeki hareketleri ilk olarak Twitter'da yaptığı paylaşımlar ile dikkatini çekti. Daha sonra makyaj içerikli bir YouTube kanalı açan Aktepe'nin kanalı kısa sürede büyük ölçüde abone artışı gösterdi. İlerleyen zamanlarda vlog türündeki videolarda yüklemeye başlayan Aktepe, şarkıcılar, mankenler ve diğer internet ünlüleriyle ortak yayınlar yaptı ve çeşitli televizyon programlarında katılım gösterdi. Kariyeri boyunca Aktepe'nin davranışlarının bir kısmı eleştiriye tabi tutuldu ve bazı şahıs ve kurumlar tarafından hakkında hukuki süreç başlatıldı. Temmuz 2020 itibariyle Aktepe YouTube kanalında 2.8 milyon, Instagram'da ise 5.8 takipçiye sahiptir. Aktepe 5 Ekim 1994 tarihinde Kütahya'da doğdu. Çerkez asıllı olan Aktepe, internette kullanacağı ismi seçerken adını sürekli Danla şeklinde yanlış yazmasından dolayı Danla olduğunu, Biliç kısmının ise Beşiktaş'taki eski teknik direktörü Slaven Bilic'e hayran olduğu için seçtiğini açıklamıştır. Twitter fenomenliği. Aktepe'nin internetteki tanınırlığı Twitter ile başladı. 2015 yıllarında Aktepe, Alper Potuk, Nadir Çiftçi, Leonard Kwik, Emre Çolak ve Thilo Curtis gibi futbolcular ile Instagram üzerinde direkt mesaj yoluyla iletişime geçti ve bu kişileri kandırmak için "Send me number" söz öbeğini içeren mesajlar yolladı. Futbolcuların verdikleri cevapları Twitter'da yayımlayan Aktepe, sosyal medyanın ve çeşitli medya kuruluşlarının dikkatini çekti. Aktepe bu mesajları Cristiano Ronaldo'nun Türk manken Cansu Taşkın'a gönderdiği mesajlardan etkilenerek yolladı. YouTube kariyeri. Aktepe, DANLA BİLİÇ YouTube kanalını 2016 sonlarında açtı. Bu tarihlerde kanala yüklenmiş Yeditepe Üniversitesi %50 burslu Kız Makyajı adlı video kanalının tanınmasını sağladı. 2017 yılında Aktepe'nin YouTube ve Twitter platformlarındaki takipçi sayısı büyük bir artış gösterdi. Ağustos 2017'deki kanalındaki videoları çeken kameraman Sinan Binay ile kavga etti ve Binay işten ayrıldı. Bu dönemlerde Aktepe'nin Twitter'da az takipçisi varken yapmış olduğu ve kendisini bir trans birey gibi gösterdiği şakalarda tepki çekti. Kasım 2017'de Aktepe Beyaz Şov'a katıldı. Aralık 2017'de kanal kapanmış, kısa bir süre yeniden açıldıktan sonra Aktepe kanalı yanlışlıkla kapatmış olduğunu Twitter'dan duyurmuştur. Aynı tarihlerde yayınladığı bir videoda "İntihar edin, bu hayattan kurtulun" sözleri nedeniyle gençleri intihara teşvik ediyor diye savcılığa şikayet edilen Aktepe hakkında savcılık soruşturma başlatmıştır.
Kanalın kurulmasıyla 2018 arasındaki sürede Aktepe kanalında Ece Seçkin, İrem Derici, Merve Özbey, Kerimcan Durmaz, İrem Sak, Zinet Sali ve Derya Uluğ gibi kişileri konuk etmiştir. Temmuz 2018'de Aktepe mide küçültme ameliyatı geçirdi. Aktepe yazar ve davranış bilimcisi Aşkın Kapışmak ile tartışmalar yaşadı. Kapışmak, Aktepe'nin kendisini eleştiren bir videoda şeref yoksunu karaktersiz demesini neden göstererek kişilik haklarını zedelediği iddiasıyla dava açtı. Eylül 2018'de mahkeme suç unsurlarını oluşmadığını belirterek davayı reddetti. 2018 yılının son aylarında Kerimcan Durmaz, Aktepe ve Enes Batur'a Çocukları Taciz ve Sosyal Medyadan Koruma Derneği tarafından çocuklar üzerinde olumsuz etki bıraktığı gerekçe gösterilerek dava açıldı. Aktepe bunun üzerine evde kendi kendime konuşurken Allah'ım şu an yanlış bir şey mi dedim mi diye düşünüyordum. Ama yeter, laf edemiyoruz. Öğretmen miyim ben ya? Neden her şeye örnek olmak zorundayım? Ve 10 yaşındaki çocuk bizi izliyorsa bu ailenin suçu açıklamalarında bulundu. Aktepe, Beykent Üniversitesi Psikoloji bölümünde lisans eğitimini sürdürmektedir. Özel hayatı ise sevgilisi olduğu Berat Demir'den ayrılmıştır. Aktepe 2018 Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyunu Muharrem İnce'ye vereceğini açıklamıştır. 2019 yerel seçimlerinde Aktepe İstanbul Büyükşehir Belediye adayı Ekrem İmamoğlu'nu desteklediğini de Twitter'dan duyurmuştur. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomda YouTuber Danla Bilic'ten sizlere bahsettim, bilgilendirmeye çalıştım. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için hoşça kalınız.